Selam ne güzel bir kelam değil mi? Benden sana zarar gelmez demenin en güzel yolu sanki. Ben sana dua ediyorum. Niyazım şudur ki Allah seni selamete erdirsin. Hayatın selamet üzere geçsin demenin vücut bulmuş hali gibi sanki, değil mi? Bir de dostane bir ikaz, bir tavsiye hareketi. Dünya işleriyle oldukça meşgul olarak geçirdiğimiz şu ömürde bir dostun selamla çıkıp gelmesi. Daha karşılaşır karşılaşmaz selam ile hakkı hatırlatması sanki ey yolcu, bizimle bir araya gelmiş olsan da hakkı hatırla. Halk içinde hak ile beraber ol samimiyeti. Öyle ya, gerçek dost odur ki sana hakkı hatırlatsın. Çünkü dünyalık dostlar ahirette birbirine düşman olurlar. Olur mu öyle şey? Dost düşman olur mu deme. Olur ya, olmaz mı? Bir zaman demiştim ki, ne dost kaldı, ne kardeş, ne de insaniyet. Şayet bir menfaat kalmadıysa çoktan bitmiştir samimiyet. Ölümüne dostuz diyen nice dünyalık dostun birbirinin ölümüne sebep olduğunu bilirim. Yahut dünyalık dostların ahirette birbirinin yakasına sarılacak olmasını bilirim. Ben falanca günahı işlediğimde bu dostum bildiğim adam bana günah olduğunu hatırlatmadı. Bilakis beni bu günaha teşvik etti ey Rabbim diyecek dünyevi dostluklar bilirim. Oysa bir de gerçek dostlar bilirim. Daha göz göze gelince Esselamu gablel kelam, önce selam sonra kelam diyen. Dostu bir hata işleyecek olsa dost acı söyleyendir değil, dost acıyı tatlı söyleyendir düsturuyla aman kardeşim günahtır, uzak dur, ahirette de dost olalım. Düşman değil diyen, Kevser ırmakları dururken cehennemde gayya kuyularının içine düşmeni istemem diyen, hak bizimle beraber iken biz haktan ırak olmayalım diyen. Gerçek dostluklar böyledir gönüldaşım. Gerçek dostluklar hak çatısı altında birleştirir. Gerçek dostluklar hakkı hatırlatır. Hakkı hatırlatan dostluklar ise ne hicran ne de mesafe tanır. Bir düşünsene, şu anda seni meşgul edecek onca şey dururken sen radyonda yahut herhangi bir sosyal mecrada bir hak kelamı duyduğun için dinliyorsun. Belki birbirimizi daha önce hiç görmedik. Belki de hiç görmeyeceğiz.
Ancak yarın Hakk'ın huzuruna varınca, Ya Rab, biz senin rızanı gözeterek ve senin kelamın konuşulduğu için bir araya gelmiştik. Ya Rab, hani Asır suresinde buyurduğun gibi ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Yani o hüsranda olan kullarından olmamak için birbirimize hakkı ve sabrı tavsiye etmiştik diyeceğiz. İnşallah. Nasip etsin Hazreti Allah. Perişan gönüllerimizi hakkı seven bir gönül ile buluşturup gurbetten vuslata, dünyadan ukbaya, bu demde sırat-ı müstakim üzere, doğru yol üzere bir yolculuk nasip etsin Hazreti Allah diyelim.